Adamın biri Hazreti Ömer Efendimiz'e geliyor. Radıyallahu anh diyor ki dün gece rüyamda gördüm ki Hazreti Ömer çok iyi tabirciydi. Ebu Bekir Sıddık baş tabirciydi. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok acayip tabir zaten. En büyük tabir ona ait. Diyor ki Hazreti Ömer'e ben diyor daha bunun gibi öyle tabirler size misal verebilirim, vakit yok. Ama dün gördüğüm için aklımda kaldı. Diyor güneşle ayın birbiriyle savaştığını gördüm. Her birinin de yanında yıldızlar vardı. Güneşin yanında da yıldızlar vardı. Ayın yanında da yıldızlar vardı. Hazreti Ömer daha hiçbir şey yok ortalıkta. Fitne yok. Hazreti Ali, Hazreti Muaviye savaşları yok. Sıffın yok. Ceme bir şey yok. İşte gayipten haberi söylüyorum rüyayla. Hazreti Ömer radıyallahu anh de sordu ki ona sen hangisiyle beraberdin? Güneşle miydin, ayla mıydın? Dedi ki ben aylandım. O da yani sahabeden verse. Dedi ki o zaman yani rüyasını tabirden ziyade dedi ki seni bizim hiçbir işimizde görevlendirmiyorum. Bir katiplik bir görevi de var. Bir yere de vali mi olacak, bir şey olacak. Seni azlediyorum dedi. Daha bizim hiçbir işimizde çalışmayacaksın. Adam da anlamadı. Ben rüya soruyorum, tabir sen bana ne anlıyorsun? Çünkü o neyi anladı oradan? Güneş Hazreti Ali. Ay Hazreti Muaviye tarafı. Her biriyle yıldızlar var. Ashab-ı kennücüm, sahabem yıldızlar gibi. İşte Hazreti Muaviye'nin tarafında da sahabe vardı. Hazreti Ali tarafında da. Ama Hazreti Ali haklıydı çünkü güneş gibi. Şimdi ne demek Hazreti Ömer ne anladı oradan? Sen kimle oldun dedi. Güneşin tarafında mıydın, ayın tarafı? Dedi ayın tarafındaydım. Dedi yani hatalı, içtihat hatası da olsa hatalı tarafta bulunmuşsun. Ben seni, bana da hata yaparsın. Benim işimi de bozarsın. Seni hiçbir görevde bulundurmuyorum. Rüya öyle ciddi bir şeydir ki, tabir ilmi öyle büyük bir ilimdir ki, ehli bulunduğu takdirde onunla yanına alacağın adamdan, evleneceğin karıdan, boşayacağından, doğuracağından, küllün bütün hayatınla ilgili her konuyu çözebilirsin. Ama tabir ilmi derin bir şey.